Bro, ses çok ya. Ah şimdi. Bro, şarkı ya, şarkı yok, ben sıkıntı. Em dipteyim.
En dipteyim.
Em dipteyim. Ara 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 doldu kalbin yara. Başa sara sara. Valla şarkı yok, sıkıntı. Ara doldu kalbin yara sara. Ah, amına koyayım ya. Böyle. <laughs>
Hey, you cannot make this? So easy, bro.
Yeah bro, so easy because yeah, fuck off. <laughs> Tamam baba. NDP orası sıkıntı. Ya Sara, biraz sus ya. Gitti amına koyayım. <clears throat> Ara ara doldur kalbin yara başa sara sara. Ara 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 şakin en dipteyim sikar burgun mada. Ara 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 doldu kalbin yara başar sara sara. Ara ara sakim en dipteyim çıkar burgun mada.
Sesi de işte.
Ses güzel. Ne oldu? Ha, you can't use, come come. Tekrar mı şimdi?
Şarkı güzel mi?
Şarkı güzel, valla güzel.
Beğendin?
Beğendim ya. O kız kim ya? Seviyorum seni. Seviyorum seni, takip et. Ara ara şakin en dipteyim çıkar burgun dara. Baba gel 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 gel. Bitti. Seviyorum sen, takip et.
Ara ara.
Ara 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 ara. <laughs>
Enda.
Yes. Şenol gel. Gel amına koyayım sen. Hep seni yedim.
Hep sen mi yandın?
Ha, yandın.
Ben de gülemedim dünyada.
Benden gülmen yalan. Baba bu zor zor, vallahi zor.
Değil mi? Güzel güzel.
Güzel ama zor. Senin de güzel ama ben de zor bu. Çok eski ya bu. Bu kim?
Neşet Ertaş. Neşet Baba de.
Baba mı?
Ha.
Allah. <laughs> Tıgılı tıgılı. Şimdi bir test. Hepsi seni ağladın. Hepsi seni sen mi yadın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada. Seni beni gümledin. Gum gum?
Gölünce.
Gülünce ha.
Daha yüksek.
Tamam mı? Seni beni gülünce mutlu mu sandın?
Daha yüksek.
Tamam mı? Hep senin min ağladın, hep sen mi yadın? Ben de gülemedim, yalan dünyada. Sen beni gömlemiş, mutlu mu sandın? Umrumu boş yere Yalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalan yüzürme, gülem dünyada. Bitti mi? <laughs> Dëgg la, dëgg la. Ben normal I try music before.
Ha, öyle mi?
Ha. After football geldi, ben hepsi dégagé amına koyayım.
Söyle kendi dilinde bir şey.
Yok.
Niye?
Söyle söyle bir tane söyle.
Bitti mi?